Yenilelim sonra, tamam mı kanka? Adama bak, 107 MS sabit. Abi şaka gibisin.
Kanka bizim çocuk cinayet cinayet, siz bizim çocuğu gördünüz mü? SP
Görmedim.
Yo.
ile oynuyor. SP Master'e girmiş bekle.
Ha.
İyi iyi o zaman.
Biz niye,
Kesin kazandık.
biz niye yere verdik o zaman bu?
Kanka şey yapamadım.
Batlıydı değil mi bu oyun? O da. Evet, unuttum ben.
Niye oynamıyor bizimki?
Öyle oynamış. Kanka Raid'e basıp af kalmış işte.
Yok yok hayır. Karşıdan birisi istedi ya ben de alırım ne. Ondan mevsim.
Öyle mi?
Pardon. Neyse o zaman.
Res.
Aldım galiba ben de.
Pardon.
Sorun değil. Sen daha öndeysen daha iyi oğlum. Bak daha iyi oldu.
Yok kanka drop var da dedim düşer miyim? Ben ya.
Yine
Kanka ben olarak atalım, atalım Allah için.
Batu oynadı yalnız.
<laughs> Ben de alır gelene kadar atarım. Ananı sikeyim gerçekten şu adamda mı şey ya? Kanka 3 soktum birine. Bu da öldü. Oha.
Oğlum adam AFK iken geldi bana bat soktu. Vurdu işte, ne yaptıysa artık.
Kanka
Evet, bat oksijene dagger soktu ve öldü. Ay kanka atla diyecekken
TC yaptım da.
ananı sikeyim pardon. Keşke atlasaydım direkt ya. Ananı.
bir slow atsaydın keşke.
Ya ah.
Pardon pardon benim atlamam lazımdı ya.
Ayak güreşiyor oynamıyor.
Batla döneceğini düşünmedim ben.
Ya yok, şey yapman lazımdı ya Batu. Ay Batu diyorum, Sülo.
Kanka slowlamadım çünkü korktum çünkü.
Ben yeni doğduğum gibi res çekmiştim.
Of. Demek ki Bat 30 vuruyormuş. Vay be.
Kanka 2-3'lük falan böyle.
Abi her türlü vuruyor ki Bat. Her türlü vuruyor.
Helal. Aha.
Atamadı ki.
Ne helal abicim. Bu ne ya?
Restledi lan. Kısa be kanka. Pardon. Oha kuzenim.
Kanka ben bir bat yedim, kritik zaten. Bir kaldım direkt.
Ben de direkt öldüm ya.
Oğlum Ömer normalde bat alırdı.
Evet.
Almasın, boş ver.
Bir daha.
Helal.
Helal.
Ben de attım ikisini birden.
Helal. Üzerine çıkmış bakın. TSK'lar.
Penti hedef.
Adam birazcık izin verdi slash atarak değil mi?
Oğlum her vurduğu nasıl kritik giriyor bu adamın batı ya.
Aynen.
Aynen kardeşim rest otur.
Şş, kanka her vurduğu kritik ya. Ha bat. Oğlum böyle bat kullanış mı var?
Standa beta aynı anda yemeyeyim ama anasını sikeyim ya.
Resteyim lan ben. Restler mi o?
Yapmışlar Betin ya.
Gel.
Allahsız yapmışlar beti bu arada.
Ananı
Ya oğlum bu ne lan?
Yedik.
pardon.
Yemedik yemedik. Covers'tan da
Bende bot. Ananın ama birim birim birim.
Ölüyor şeytan. Ölmedi.
Aa in yazdı bak. Şu çocuğu atak gitsin.
Res.
Beleş atsanıza.
Ananı arkanda.
bizimki tek yedi ki direkt.
Pardon.
Ya ananı.
Bizde bir şey mi var?
1-1 alan 1.
Helal. Oha. Kanka demirci atmadın mı sen ona? Uçmadı adam.
Bazen bug oluyor ya.
Kanka vurdum da adamı siktiler ya.
Lan oğlum çocuk koş koş.
Bu düşer ya.
<clears throat> Bu arada bir şey diyeceğim.
Vuruyor Allah'tan ha.
Bizim önceki attığımız maçın videosunu paylaşmışlar. Gördünüz mü bilmiyorum.
Bunlar mı?
Ha, atarım ben size.
İntikam videosu zaman kanka maç. Ne yapıyoruz ediyoruz kazanıyoruz diyeceğim de herifler puanı falan önünde baksana.
Ananı
Kanka biz böyle oynarsak.
Sol tık basmadı ya.
Zayıf. Bir de gidik mi?
Helal.
Ya.
Evet. Defte bu var, ne yapacağım?
Kanka bak şimdi 5v4 oynadığımızı bilerek böyle hatalar yapmamamız lazım, anladın mı?
Biraz. Evet. Bak Enis.
5v4 oynadığımız gözüküyor zaten.
4'e 4 şu an bu arada ama ben de over oynuyor. Kötü tarafı. 1. Ananı. Oğlum Ömer dondun lan.
Oyunum dondu ya.
Ben diğer cover'daydım ya.
Evet oyunu görünce benim şey oldu. Ben body block yedim.
Kanka iki kişi öldü ama biz yine yiyoruz TD'yi ya. Sinir oluyorum bazen böyle olunca. Öldüm ben.
Tam iki kişi kestiler.
Bat vuruyorlar zaten. Koşarak denesem olmuyor.
Drop var mı hocam? Nice.
Kanka 3v1 bir de bat var ya şu adamda. Abi, sür kanka sür. Arka rail var. Haberin olsun.
Arkadaki hiçbir şey yapamadı ama.
Evet.
Beleş kartları bir de.
Devam et, ben alacağım. Devam et, alacağım.
El çekme hızını sikeyim ya. Attım kanka.
Ben böyle bırakırım bu arada sana her beleşi.
Kanka ben alırım işte diyorum ya. Ama benim bilgisayar kasıyor şu an.
Yuh artık. Yayını kapat. Yayında mısın sen?
Galiba ya.
Yayındasın, kapat.
Üstten gidecekler dikkat.
Helal be.
Evet, ama buna bir şey yapamayız kanka.
Kanka döndüm döndüm. Bak Allah'ım.
Ay.
Kanka bet varken kısa çok zor bu arada.
Attım.
Attınız.
Ya.
Atamadınız. Attınız. Atamadınız.
Yok.
Atamadınız atamadınız.
Yedik galiba videoyu zaten.
Yemedik yemedik.
Yok, yemedim.
Jump yerine topu atardım ya.
Ben doğdum.
Sızar. Oy. Helal.
Of oğlum bu çok kız seri bu arada.
Vur vur dagger dagger dagger.
Tamam, daha iyi oldu galiba.
Yanında adam.
Geriye vurdum da.
Oğlum, Batuhan ne uçtu?
Hadi. Oğlum ya. Ben var ya yetiştiniz zannettim de. Yapma.
Adamı fırlatmadım ki ama.
İşte kanka o jump girmene gerek yoktu orada ya.
Yok,
Onun yerine adama stun atsan daha iyiydi.
adam kaydı kanka yanıma kaydı. Aptal gibi yanıma kaydı. Yo ben jump animasyonu attım da kaymıştım.
Çünkü adamın CP'si yoktu o kadar.
Bilerek.
Belliydi yani CP'sinin olmadığı.
Arkan.
Abi stun da yedim. Her şeyi yedim ya. Fake attım bu arada da işte onlar yüzemesi olunca geç oluyor.
Rest.
Devam edin lan.
Yedik galiba bunu. Helal. Bir daha.
Ananı sikeyim.
Kanka.
Çok blok yedim ki.
Kanka şu Kyoko'ya bir baksana gözünü seveyim.
Değil, ne yapayım oğlum oradan kaydı.
Biz bundan nasıl iki tane gol yedik?
Böyle.
Abi şu topu uzuna götürmemiz lazım artık, lütfen kısadan gitmeyelim. Teşekkürler.
Kanka 4 kişi ölü, 3 kişi ölü. Arkamda 2 kişi koşturuyor yani. Atmamız lazım. Sadece köprüde bir kişi var. Ama biz yine tutuluyoruz, anladın mı?
Öyleyim.
Ya şöyle bir sıkıntı var. Adamlar bizden yüksek.
O zaman ben topu almıyorum kanka. Alıyorsun, gidiyorsun uzuna. Ben alıyorum, beleş atıyorum. Yapacak bir şey yok.
Alabilirsin, ben alamıyorum.
O zaman kanka alamıyorum değil.
Topu al.
Alırsın, adam kaymıyor. Hiçbiri kaymıyor topa. Koşarak da deneyeceğim bak.
Kısada şöyle
Al, koşarak alacağım. Bak. Gözünü seveyim.
Sabahtan beri diyorum sana.
Tepemde.
Bak bak bak. Ya nasıl vurabilir ki yani bunu? Arka.
Atamaz.
Atar atar, niye atamazsın?
Atamaz.
Ya niye atamazsın abi, gözünü seveyim.
Atamaz.
Ananı sikeyim.
Aldım.
Olmadı.
Attı işte.
Ömer atamaz.
Sıkıntı yok.
Niye atamasın abi, gözünü seveyim. Adam yediği batı görmüyor musun adamın?
Ağlayarak oynuyor.
Saçma salak bu yerden vuruyorlar. Aldım bunu da. Kanka, kanka kayacağını söylesen kaymazdım.
Nasıl olmadı lan? Ben çok kötüydüm bu topu.
Arka. Ölürsen alacağım.
Duvar dibi ölür müyüm?
Birini düşürdüm. Bir tanesi yarı can.
Güzel.
Ananı sikeyim.
Bat vuracak kafama ya direkt.
İlerlemeniz lazım ama.
Hadi.
İlerlemeniz lazım.
Güzel.
Aldı.
Oldular çünkü.
Ofa ya. Aha.
Kanka ben geri çıktım amına koyayım, yine yedim ya. Anasını sikeyim. İlk başta failledim ya. Korktum amına koyayım birinde diye. Kanka Batu yiyeceğim ha.
Ananı.
Arkadaşlar kısa gitmeyin.
Kısa gidiyoruz hala, hadi.
Adamlar zaten.
Kanka Kızlov.
Kanka hepsi sol tarafımdaydı. Ondan kısa denedim ya. Orada istediğim şey yapsam aslında TD'ydi, o da yapamadım.
Baksana adamı çiziyorum yine de yiyorum yani.
Gel gel.
Reste kalayım da ben.
Onlar.
Çok uzakta kaldım.
Ya bak ya.
Hayır hayır.
Neyse.
Ananı sikeyim senin.
Geri çekil, geri çekil. Batu geliyor.
Hmm.
Kanka nasıl düştün amına? Var mı res, kaçırayım?
Neyse olursa amına koyayım.
Atla atla, direkt atla Batu.
Beleş beleş bıraktım.
Atlayamam. Atlayamam.
Atlayamaz kanka. Ben erken söylesen atardım onu.
Evet.
Rest mi?
Değil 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 değil.
Arkasından çizdim yine de rev yedim ya. Bir iki top.
Abi sikeceğim, bu kız ne ya?
Kanka random doşluyor ya.
Anlamıyorsun.
Hala kısa gidiyoruz.
2 7.
Ah 50 kere ghost atıyorum ya.
Res. İki kişi öldü değil miydi oğlum o yüzden kesin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka buradan ya kısa gidiyor ya acaba.
Aha.
Attı.
Attı mı lan?
Attı attı.
Oğlum diğerleri ne alt yedi o zaman?
Yine PS vurdum, vuramazlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sülo W ile koş. Kayarak, kayarak alma. Koşarak al topu hadi.
Geliyorum.
Koşarak dene topu. Rahat al. Aynen gel.
Arkaya bakacağım. Helal. Ya.
Rail var.
Onun mami ya.
Ölüyorum. Tekim.
Vuramadım ki ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de al. Aha.
Ne?
Drop'un var mı?
Çıktı 3'e 1 kaldı lan. Bir arkamda da
Niye drop'la oynayalım abi?
Çok rahat atar.
Ya abi gözünü seveyim.
Vallahi çok rahat atar.
Boğuluyorum ve ölüyorum.
attın galiba.
Üstün, üstün.
Ha köprü var bir.
Ya oğlum uzaktan vurdu ya. Ben hazırladım kendimi bu arada air için de.
Bitti mi? Bitti.
Basamadım. Ah, o kadar hazırlıyoruz kendimizi. Atla artık aşağıda.
Bu da iki bir tane attı ama daha kısadan başka bir yere gitmez bu.
Gitmez tabii.
Amına koyayım niye öldüm? Dikkat.
Kanka kafamdaki.
Benim sorun mu? Oha.
Oo. Neyse.
Daha evet.
Full CP'sin kanka.
İki şey var ya dikkat.
Değil.
Sik.
Nasıl sikeyim ya? Nasıl nasıl?
Batu. Dikkat de.
Nasıl mami ya?
Aha airbag atıyor bir de bak köpeğe bak.
Gideyim artık.
Aman diyeyim.
İçeriden çıktı kendi sandım.
Kanka orada atardım da
<laughs>
Kanka nasıl çıktın orada jump atarak ben anlamadım ama.
kanka.
Hiçbir şey yapmasa hiçbir şey yapmasa atacaktı ama.
Kalenin içine jump attın. Aldım ben.
Koş.
Şöyle çok güzel.
Koş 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 koş.
Şuna dagger.
Yani,
Üçüncü öldü.
İşte bu.
Dördüncü de öldü. Çok güzel. Doğanları tutuyorum ben.
Arka var. Kanka yedim ki.
Bitsin artık TP'n. Bitsin artık. Bitsin.
Kanka, kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
3 tane stun attım adama.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Aynı jump makrosu var. Çizdiğin gibi kafana bat iniyorlar.
Kaysana Emre.
evet evet öyle kanka zaten. Öldü bir. Ölecek iki.
İki öldü.
İki öldü.
Kanka
Evet.
Arkalardan gidiyor.
basmıyor ki bak yürüdü resmen çar ya. Vallahi yürüdü ya.
Ya.
Res bu top. Ne olur aynen. Aynen böyle ya.
Adamı geç gördüm bilsem ona salardım onu.
Ben de over şeyimi dodge'luyor bak. Dagger'ımı dodge'luyor.
Koş kanka koş.
Kısadan mı gitseydim lan?
Evet.
Evet uzun uzun.
Bence de kısa gitseydin de neyse sorun yok.
Biri öldü. Biri şu an.
Ananı ananı.
Biri daha öldü.
Biri az. O da az.
Düşme.
Öldü.
Altı aldım amına koyayım. Kanka beleş çekmiyor.
Gel gel gel. Bu da bir.
Ah, kalktılar.
Devam et.
Topa şey, topa yardım.
Bırak bana.
Ya.
Bana.
Çıkamadım ki rail'e. Rail atacaktım.
Attın ama atamadım.
Atamadım ki kanka. Rail atacaktım ya direkt. Çünkü laglar korktum ya. Vururlar vururlar diye. Aa vurdular işte daha deminki gibi. Ah be.
Sakin oyna istiyorsan orada.
Ben sattım orayı.
Geliyorlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kafa var. Öldü.
Arkamızda kanka.
Şeytan git sen. 3 soktum birine de o da bana soktu.
Dedim kanka ne uçurdu ya res.
Evet.
Sal bana.
O aptal mı bu çocuk ya?
Bu çocuğu arkandayım işte görüyorsun ya.
Kanka resledi.
Evet.
Yarrağı yemiş olabilir.
Yok yok. Bayağı vurdum topa.
Ya hakikaten kör anneni sikeyim tez ya.
Kesip alayım mı? Res res.
Al.
Soksana onu.
Bu köprü direkt kırılır bak, adamlarda bet var. Evet kaydım adama bu arada.
Üçümüz gittik ya. Onlar da iki gitti.
Sen alır.
Kaçırman lazım da.
Ananı sikti arkadan geldi.
4 saniyem var.
Flash'la hadi be.
Kanka.
Yok kanka. Çizmek istedim ben.
Direkt PS vurmalıydın orada. Kat. Çok tatlı olurdu kat.
Çizik attım işte. Çizik tık atıp bozmak istiyordum aslında da. Diğeri arkadan vurdu. Kaydı yani ona yapılacak pek fazla bir şey yok.
Alamadım ben bu topu. Bizimki alacak. Bırak bu alsın ölsün kanka direkt.
Üçü burada lan. Oğlum ben hala kanka Revli DC yiyorum ben hala.
Adam bak beni kesti rev yedi kanka. Şaka gibi. Res, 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 res.
Oğlum bu top ne ara düştü o adama da gitti ama.
Ananı sikeyim ya.
O yarı galiba emin değilim topu.
Evet yeri bu. Ananı sikeyim. Oğlum sana nasıl işliyor bak ya.
Drop oldu. Helal. Attın.
Attım.
Güzel oldu.
Çok iyi abi.
İyi aldın topu.
78 puan ne var?
Gördüm orada Beti yiyeceğini kardeşim uçuşarak geldim.
Demek ki Şakavel de böyle düşünüyor.
Bak evet TDS var.
Aldı ya.
Al.
Oğlum az ama
Oğlum ben çok soktum.
Geri attım.
Aldım.
TD kalır mı?
TD galiba.
Abi bir tane kalmış ki ya. Ben hepsi öldü zannettim ha.
Bak kız 600 tane dodge atabiliyor bu arada.
Kyoka değil mi?
Nasıl?
Ne?
Evet.
Kyoka değil mi bu?
Evet. 600 tane dodge atabiliyor ardı ardına bu arada delay girmeden.
3 sokuyorum ölmüyor.
Delay'siz yapıyor kanka bunları. Delay sıkıntı o.
Ya o kadarını bilmiyorum da.
Ay.
Bilmiyorum ben mi hatam? Bak hala trene girmeye çalışıyorlar eksik.
Go. Go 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 go.
Emre öleceğim mi?
Kanka iki tane bat yiyorum burada da.
Bayağı
Helal lan.
Oy!
Uf. Ananı.
Oğlum çok iyi oynadı lan.
Ömer de bana boşluğa hep dagger kayıyor.
64 mü?
<laughs>
Arka.
3 bassaydım sonunda. Ben de over 1. Ben de over 1.
V2 V0.
Batu vur onu.
Amına koyayım. Bu bir sabah yendi.
Helal.
V2 V3.
Soksaydın keşke dagger.
Evet.
Keşke soksaydım ya.
3 yiyor zaten. 3 sokuyor ama 3 de yiyor yani.
Ev yukarıdan.
Bak gene rail başladık gene abi nefret ediyorum şuradan. Ananızı sikeceğim ya.
Orada kaybederiz bu arada.
Yok ettim kanka ben burayı. Gel. 10 combo yazıyor. Sen de onu yok ettin. Adamsın.
Bu topu nasıl aldım?
Kanka bu tızlar niye top sürüyor abi?
Bu
Restesene restesin restesin. Ömer alsana.
Uzun kanka.
Geldi.
Soldan gidersen alırım. Çok geç geleceğim.
direkt öleyim mi?
Öl öl. Direkt öl.
Ananı sikeyim.
Yok ettim orayı la.
İki kişi bende bu arada.
Kayamam. Abi yok ya.
Alırsın dedim de iki kişinin arasında mı kaldı?
Blok yedim ya.
Çok iyi.
Çok iyisin lan.
Evet.
Oha.
Çocuk cinayet çıktı oğlum harbi baksana.
Bir kaldı ama.
Yok ediyor herkes ama.
Devam et kanka. Bir EP bu. Hmm.
Ya.
Gel.
Res.
Kanka burayı bir gelseler amımıza koyarlardı bu arada.
Vay amına koyayım. Tek köprü kırıştı.
Ben res bile dedim kanka.
10 kişi eğleniyor ama.
Ben atlayacağım, siz devam edin. Daha sonra fazlasınız.
Öldü.
Artık değilsiniz. Kay Batu. Helal oğlum makine. Abi batlı oyunlardan nefret ediyorum.
Ben de.
Ben de
Tutu direkt iksirdi amına koyayım.
ha bir de şey kötü tarafı laglı battı amına koyayım.
Kanka bu maça Feyz lazımdı ya. Feyz'in maçları bu amına koyayım. Tepende kanka. İnemedi inemedi. Jump flash dedim.
Oh çok güzel oldu. Onu da kafa var.
Çok iyi çok iyi. 3 ölü.
Kanka beleş beklesene de.
Ben beleş bekliyorum yürü.
Al.
Oğlum laglı vuruyor bu amına koyayım.
Sür. Ray'le çıksaydın diyeceğim de çıkamadın değil mi?
Ayağından sektim amına koyayım. Kanka direkt şey, jump
GG.
Helal.
atıp yağ kayınca TD'ydi de Batu'nun ayağından sektim.
GG aga.